Selam tayfam, Öklit bağıntılarının ikincinde, ikincisindeyiz. Bomba gibi ilerliyoruz. Hadi gel hemen şunu da halledelim. Efendim şimdi A B C ve D B C birer üçgen demiş. Diklikleri göstermiş bize. Uzunlukları vermiş ve E A'nın kaç olduğunu sormuş. Tayfam dikkat, şuradaki doksan dereceden bir diklik inmiş. Ne diyordu birinci Öklit? Kök üçün karesi eşittir bir çarpı ayırdığı parça, şuraya x diyelim biz. üç eşittir bir çarpı x. Buradan da x'in üç geldiğini göreceğiz. Adam bize E A'nın kaç olduğunu sormuş. Hocam E A da burası. Buraya da A diyelim biz. E bak bir dikten dik inme durumu da burada var. Bak şöyle indirdiğin doksan dereceden bir yükseklik indirmişsin. İndirdiğin yüksekliğin yani üçün karesi eşittir ayırdığı parçaların çarpımı. dokuz eşittir kök üç A. Buradan A'yı da üç kök üç olarak bulacağız tayfam. Geldik efendim ikinci sorudayız. İkinci soruda bize D F'yi sormuş. D F uzunluğunu, yani şuradaki uzunluğun tamamını sormuş değerli tayfam. Biz bu mavi ile gösterdiğimiz kısmı bulacağız. Bakınız şurada bir e, dikten dik inme durumu var. Şurada doksan dereceden bir diklik inmiş adam. Hemen Öklit'le dördün karesi eşittir. Buraya x dersek ayırdığı parçaların çarpımı iki çarpı x. Yani on altı eşittir iki çarpı x. Buradan x'imizi sekiz olarak bulacağız. Yani burası sekiz. Hocacığım dikkat et, burada bir dik üçgen oluştu mu? Oluştu. Peki altı sekiz kaç üçgeni vardı özel üçgenlerde? on vardı. Hatırlıyoruz değil mi? Güzel. D F'nin de bu durumda on birim olduğunu görmüş olduk tayfacığım. Hemen geldim üçüncü soruya. Bize burada A B'nin B E'ye oranını vermiş. Yani şuradaki mavi ile çizdiğimiz kenar A B kenarının B E'ye oranı. Gel hadi B E'yi de şöyle kırmızıyla gösterelim. B E de şu. Şöyle yapalım. B E, özür dilerim. Şunu şöyle gösterelim. Buradaki uzunluk. Bunların birbirine olan oranını, mavinin kırmızıya oran oranını istiyor efendim. Buna doğru, buna göre ilerleyeceğiz. Şimdi bakın dikkat edin. Ben şuradaki dik üçgende bak dikten dik inmişim. Küçük dik üçgende. E, ayırdığı parçaların çarpımı olacak. Örneğin burası A, burası A ise indirdiğimiz yüksekliğin karesi A ile A'nın çarpımından A kare olacağı için aslında burada da bir A olduğunu görüyoruz. Zaten doksan dereceden kenar ortaya indiğimizde Hatırla, e, orada muhteşem üçlü oluşuyordu. O zaman bunların A, A, A olduğunu göreceğiz. Peki büyük kenar uzunluğu, yani büyük üçgende de var aynı durum. Şimdi şuraya da A olduğunu görüyoruz eşitlikten dolayı. Şimdi lütfen dikkat et. Şurada indirdiğim bir A D uzunluğu var, gördün mü? A D'ye biz mesela H diyelim. H'ın karesi eşittir. Ayırdığı parçalar A ile iki A. A çarpı iki A. O zaman H'ın karesi eşittir iki A kare. Buradan da H'ı biz kökünü aldığımızda kök iki A olduğunu göreceğiz. Güzel. O zaman kök iki A olacak. Şuradaki A D uzunluğumuzda kök iki A olarak bulunacak. Şimdi dikkat. Öncelikle şuradaki üçgende Pisagor yaptığın zaman A, A, A kök iki olarak bulacaksın buradaki kırmızı kenarı. Peki efendim daha sonra daha sonra şuradaki üçgende şuradaki üçgende Pisagor yaparsan da mavi olan kenarı kök iki A dik kenarlardan bir tanesi. Buradan iki A kare gelecek. Buradan da A kare gelecek. Yani B D uzunluğundan da A kare. Buradan da toplam üç A kare. Bunun kökünü alırsak A B'nin de kök üç A olduğunu göreceğiz. Ya da A kök üç olduğunu göreceğiz. E şimdi bize A B'nin yani A kök üçün B E'ye yani A kök ikiye oranını soruyordu. Efendim A'lar gitti. Burada payda paydayı genişletirsek kök iki ile kök altı bölü iki olduğunu, yani Denizli'nin olduğunu göreceğiz tayfam. Hoş soru, dikkatli izlemen bir soru, dikkatli izlemen gereken bir soru. Aman diyeyim dikkat et, oldu mu? Şimdi efendim geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruda da üçe benzer bir durum var. Burada A B'nin E F'ye paralel olduğunu Daniel Guiza'dan bahsediyor. A B ile E F'nin paralelliğinden efendim bak bu adam tabana paralel mi? Paralel. Peki A C uzunluğunu yani şuradaki geldiği kenarı iki eş parçaya ayırmış mı? Ayırmış. O zaman bu adam orta taban, yani burası bir ise burası da bir olacak. Yani buraları da iki eş parçaya ayırmak zorunda adam. Peki lütfen dikkat etmeni istiyorum. Şurada bir dikten dikinme durumu var mı? Var hocam. E ben buna A dersem A'nın karesi eşittir ayırdığı parça, ya da şöyle yapalım. Bakın gelin biz bütün öklitleri hep aynı kuraldan yapmayalım isterseniz. Bunu şöyle bir silelim, tamam mı? Bunu yanlı öklit vardı ya, yanlı öklitten yapalım. Şuraya A diyelim biz.
A'nın karesi eşittir. Ne yapıyorduk? Yakın çarpı tamamı yapıyorduk. bir çarpı üç. Buradan A kare eşittir üç. A'yı da kaç bulacağız tayfam? Kök üç olarak bulacağız. E, A'mız kök üç ise bu orta taban olduğu için A B'nin yarısı olacağı için A B'ye de iki kök üç diyeceğiz. Adana cevabını işaretleyeceğiz. Bize A B'yi sormuş. Efendim geldim beşinci soruma. beşinci soruda üçgenleri vermiş ve bize D E uzunluğunu sormuş. Yani şuradaki uzunluğun kaç olduğunu sormuş. Şimdi öncelikle yukarıdaki üçgene bakmanı istiyorum. Yani şuradaki üçgene bakacağız. Bakın burada dikten dik inme durumu var. Şöyle, şöyle yapalım. üçün karesi eşittir. Efendim ayırdığı parçalar, bakın ayırdığı parçalardan bir tanesi bir. Diğerini bilmiyorum. Diğerine A diyeyim. A dediğim yer bu arada şuranın tamamı. Yani F C uzunluğuna biz A dedik. Buradan A'nın dokuz geldiğini göreceğiz. Peki hocam o zaman burası da beş gelecek mi? Gelecek. Şimdi alttaki üçgene bak. Alttaki üçgene bak lütfen. Yani şuradaki üçgene bak. E burada da gördüğün üzere bu adam bir uzunluk çizmiş ve kaç kaç ayırmış. Bak burası beş, yani şurayı beş olarak vermiş. E buranın toplamı da beş değil mi? Yani bu adam aslında kenar ortay. Peki doksan dereceden kenar ortay indiğinde ne oluşuyordu? Muhteşem üçlü. Yani bizim x'imizin de bu durumda beş olması gerektiğini, yani ayırdığı parçalara eşit olması gerektiğini görmüş olduk tayfam. Efendim geldik altıncı soruya. altıncı soruda demiş ki aşağıda işaretli noktalardan komşu iki nokta arasındaki uzaklık eşittir. Peki yukarıdaki üçgenlerden hangisi bir dik üçgendir diye sormuş. Yani bunun uzunluğunu nereye çekersen dik üçgen olur. Şimdi tayfam dikkat et. Dikkat et. Bakın burası bir, iki, şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. İndirdiğin yükseklik dört olacak. Burası dört olacak. E şurası kaç? Toplamda iki birim. E bizim öklitimiz vardı ya dikten dikindiğimizde. dördün karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı. Bir tanesi iki olursa öbürünün ne olması lazım? Buradan on altı eşittir iki A. A'yı da sekiz olarak bulacağız. Yani bunun anlamı şu. Şurada sekiz birim sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yani N noktasına gelirse şöyle bir uzunluk çizersek burada Öklit'in sağlandığını göreceğiz. Yani A B N üçgeni dördüncü üçgenimiz. Dördüncü sıradaki yazılan üçgen bizim için cevap olacak. Cevabımız Denizli efendim.
Geldim yedinci soruya. yedinci soruda eşit açılar vermiş. Hemen hiç üşenmiyorum. Yazıyorum. Alfa, alfa, alfa dedim. Bunlar birbirine eşit olsun. E şimdi şuraya beta dersem dikkat et. Şuradaki üçgende alfa ile beta'nın toplamı doksan oldu mu? Oldu. E, tepe açısı da alfa artı beta olduğu için buranın da doksan derece olduğunu söyleyeceğim. O zaman A D uzunluğumuza h dersek dikten dik inmiş olduk. H'ın karesi eşittir. Ayırdığı parçalar dört kök üç burası ve burası da kök üç. Bakın ayırdığı parçalar buralar. dört kök üç ile kök üçün çarpımı h kare buradan on iki gelir. H da kök on iki yani iki kök üç olarak bulunur. Doğru cevabımız Bursa olacak. Efendim geldim sekizinci soruya değerli arkadaşlar. E D'yi on iki olarak vermiş. C D'yi de dokuz olarak vermiş. Ve bize B E uzunluğunu, yani şuradaki uzunluğun kaç olduğunu sormuş. Şimdi tayfam dikkat et, burada bir de eşitlik vermiş. O eşitlik bizim için önemli. O eşitliği bir kullanalım. A B ile A C'yi eşit vermiş. Bakınız şu kenarımız A B, şu kenarımız da A C. Aslında burada bir ne var? İkizkenarlık var. Lütfen dikkat etmeni istiyorum. Şimdi efendim buradaki ikizkenarlığı kullanırsak ilerleyen zamanlarda kullanırız. Şimdi biz bir şurayı bir görelim. Şimdi şuradaki e, dikten dikinme durumundan dolayı on ikinin karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı. Bakın burası dokuz. A D uzunluğunu bilmiyorum. dokuz çarpı A D uzunluğu A diyelim ona. yüz kırk dört eşittir dokuz A. Buradan A'yı on altı olarak göreceğiz tayfam. Yani burası on altıymış. E, güzel. E şimdi buradaki üçgenden de Pisagor yaparsak on iki üçün dört katı, on altı dördün dört katı. O zaman burası da beşin dört katından yirmi olarak bulunacak. Neresi yirmi hocam? A E uzunluğunu yirmi olarak bulduk. E bunlar ikizkenar değil miydi? İkizkenardı. Şuranın tamamı yirmi beş. E, o zaman buranın tamamı da yirmi beş olmalı. Yani B E uzunluğuna, istediğimiz uzunluğa beş birim kalıyor efendim. Geldim dokuzuncu soruya. Tayfam dokuzuncu soruda ikizkenarlıklar var ve açıortay var. Lütfen dikkat et. Bak şu açıortay bu arkadaş. Aynı zamanda burada ikizkenarlık var. Ne gelecek aklıma? Akit. Açıortay var. İkizkenarlık da var. O zaman hem kenar ortaydır hem de dikliktir. Yani bu parçalar eşittir. Burası da aynı zamanda diktir. Tayfam o zaman burası iki ise burayı da iki olarak bulacağım. Lütfen dikkat et. Tepesi doksan derece. E, dikten dik indiysem öklit yapabilirim. Bakın buraya h dersem ben h'ın karesi eşittir. Ayırdığı parçalar iki. Burada da sekiz var. iki çarpı sekiz. H kare on altı. H'ı da dört olarak buldum. Yani A E uzunluğu dörtmüş efendim. Bana da zaten onu sormuş. Tayfam hızla yol alıp onuncu sorumuza geçiş yaptık. onuncu sorumuzda efendim hemen şuradaki üçgende bak dokuz, on iki, on beş artık bunu ezberle. E F uzunluğun on iki olduğunu görüyorsun. Adam e, şurada da burayı on beş olarak vermiş. Şimdi açı yazarsam sanki bir şeyler yakalarım gibime geliyor. Bak buraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Alfa ile beta'nın toplamı doksan oldu. Dikkat. O zaman burası alfa. E şura doksan olduğu için burada beta olarak bulunacak. Dikkat et, şuradaki üçgenle buradaki üçgen açıları aynı geldi. O zaman benzerler. E doksanların karşıları da aynı bak. İkisi de on beş. O zaman bunlar eş. Yani birbirinin aynısı. Eğer A E F üçgeninde beta'nın karşısı on iki ise buranın da yani A D'nin de on iki olması lazım. Otomatikman buraya üç olarak bulacağız burayı. E hocam aynı mantıktan alfanın karşısı dokuz olduğu için buranın da dokuz olması gerektiğini görüyorum. Tayfam burada bize D C'yi sormuş. D C uzunluğunu sormuş. E ben yine dikten dikinme durumum var burada. Bak dikten dikinmişim. Bunun karesi yani on ikinin karesi eşittir. Ayırdığı parçalar dokuz ile D C. dokuz çarpı x. Buradan yüz kırk dört eşittir dokuz x. X'imizi on altı olarak bulacağım efendim Denizli. Hemen devam ediyorum hız kesmeden. Geldim on birinci soruya. on birinci soruda yine eşitlik vermiş, göstermiş zaten. Abicim şurası dikmiş. Bak dikkat et, dikten dikinmişim burada. O zaman burada ne yapabilirim? Öklit yapabilirim. Buna h dersem h'ın karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı on altı çarpı dokuz. H kare yüz kırk dört. O zaman h'ımız da on iki olarak bulunacak efendim. Burası on iki. O zaman burası da on iki. E buradaki üçgende bakınız dokuz, on iki. O zaman buranın üç, dört, beşin üçer katı olduğu için beşin üç katı yani on beş olması lazım. E yukarısı on iki ise B E uzunluğuna da üç kalıyor. Adam bana onu sormuş.
Geldim on ikinci ve son sorumuza. Bir sahneyi diyor aydınlatan mavi ve sarı renkli lazer ışıkları bir K noktasında dik kesişiyorlar. Güzel, şurası doksan dereceymiş. K noktasının ışık kaynaklarına olan uzaklıkları on beş ve yirmi birimdir. K noktasının ışık kaynaklarına olan uzaklığı on beş ve yirmi birimdir. on beş ve yirmi diyor. Yani bir tanesi on beş, bir tanesi yirmi. Hangisi bilmiyoruz. Diyelim ki burası on beş olsun. Burası da yirmi olsun. K noktasının ışık kaynaklarına üzerinde bulunduran doğruya olan uzaklığı kaçtır diye sormuş. Yani aslında bize e, doğruya, ışık kaynaklarının üzerinde bulunan doğruya en yakın uzaklığını, yani bize aslında bakın şu uzaklığı soruyor. Yani buradaki H uzaklığını soruyor. Tayfam dikkat et. on beş üçün beş katı, yirmi dördün beş katı. O zaman buradaki hipotenüsümüz buranın tamamı da beşin beş katından yirmi beş olmalı. Şimdi burada beşinci Öklit kuralını, dördüncü Öklit kuralını hatırla. Yan kenarların çarpımı, yani yirmi ile on beşin çarpımı tabanla yüksekliğin çarpımıydı. yirmi beş ile H'ın çarpımı diyorum. dördüncü Öklit kuralından. Efendim burayı beşe böldüm beş, beşe böldüm dört, beşe böldüm bir, beşe böldüm üç. Buradan H'ın da on iki olduğunu bulduk ve Ceyhan şıkkını işaretledik tayfacım. Öklit bağıntılarının diğer testini de bitirmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kal tayfam.